Herkese selam arkadaşlar.
Bugün.
Şimdi Züleyha ile birlikte bugün dışarı çıkacağız. Değil mi Züleyha?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün Züleyha'nın annesi evde yok. Züleyha'nın annesi Züleyha bana bıraktı ve biz de birlikte sıkıldık evde, ne yapalım ne yapalım dedik. Dışarı çıkacağız. Değil mi Züleyha?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi hazırlanacağız. Züleyha kıyafetlerini giydi. Şimdi sıra bende. Züleyha'nın saçlarını yapacağız. Gideceğiz. Züleyha hadi sen üstümü çantamı falan getir.
Evet. Tamam.
Sonra birlikte çıkalım.
Tamam. Teyze ben bulamadım.
Züleyha nasıl bulamadın ama oradaydı benim kıyafetim. Aa, Züleyha nasıl bulamadın? Nerede Züleyha? Benim montum, çantam nerede Züleyha? Montumu ben buralara bırakmıştım.
Anne gerçekten ben ama teyze ben ona odaya bırakmıştım.
Nerede? Züleyha ben kendim bırakmıştım. Kim alır ya? Her yere baktık. Yok ya, benim çantam, montum nerede?
Evet teyze çok korkuyorum.
Şimdi çok soğuk da dışarı. Biz nasıl çıkacağız ya böyle? Ne yapacağız ya? Benim montumda çantalarım nereye kayboldu?
Bilmiyorum teyze.
Of ya, biz dışarı çıkamayacak mıyız?
Her yerlere. O zaman her yerlere bakalım.
Baktık ama Züleyha sabahtan beri arıyoruz. Hiçbir yerde yok. Bulamıyoruz ki biz.
Evet, bulamıyorum.
Ne yapacağız ya? Düşünelim, düşünelim. Ne yapalım Züleyha biz? Züleyha ya, ne yapacağız biz? Aklıma gelmedi bir şey.
Anne ya, benim de aklıma hiçbir şey gelmedi.
Aa Züleyha buldum ben. Biz Spiderman'ı arayalım.
Ne oldu?
Züleyha Spiderman'ı arayalım. O çantamı, montumu bulur.
Anne ama benim telefonum yok.
Züleyha annenin telefonu buradaydı. Annenin telefonunu getir yapalım. Aa, Züleyha ama annenin telefonu da götürmüş hırsız.
Tamam.
O da yok.
Evet.
Nasıl arayacağız biz?
Bilmiyorum nasıl arayacağımızı ben bilmem.
Ne yapacağız ya Züleyha? Nasıl arayacağız biz? Telefon da yok arkadaşlar. Biz nasıl Spiderman'a ulaşacağız ya? Geçen Züleyha'nın çantasını kurtarmıştı. Belki bunları da bulur diye onu arayacaktık ama telefon yok aramak için.
Evet.
Telefonu bulamadık, ne yapacağız?
Ama teyze ben çok korkuyorum.
Ben de korkmaya başladım ya.
Aa teyze bir şey söyleyeceğim.
Telefonumuz yok, bir şeyimiz yok. Ne yapacağız biz Züleyha?
Anneannemin telefonu burada kalmıştı.
Gerçekten mi? Züleyha nerede?
Evet.
Hemen getir, Spiderman'ı arayalım. Arkadaşlar Züleyha bekliyorum şu anda. Züleyha getirsin de telefonu. Birlikte Spiderman'ı arayalım ya. Ne yapacağız biz?
Aa teyze Spiderman arıyor bizi.
Aa, arkadaşlar Spiderman arıyormuş zaten bizi. Konuşalım şimdi dur.
Alo. Spiderman. Spiderman, sana çok ihtiyacımız var. Hırsız evimize girmiş, çantamızı, anahtarımızı, telefonlarımızın hepsini çalmış şu an. Bu telefonu da zar zor bulduk seni aramak için.
Teyze şöyle biz sabahtan beri bulduk bulduk, her yerlere baktık.
Evet, her yere baktık bulamıyoruz. Büyük ihtimalle hırsız çalmış. Spiderman, sana çok ihtiyacımız var. Lütfen bize yardım et Spiderman, hemen gel.
Züleyha korkuyor de.
Züleyha çok korkuyor burada. Biz tek başımıza evde kaldık. Züleyha'nın annesi burada değil. Ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Evet.
Spiderman, lütfen sana çok ihtiyacımız var.
Çok
Tamam o zaman bekliyoruz biz seni Spiderman. Hemen gel, tamam mı? Seni bekliyoruz. Tamam. Züleyha geliyormuş Spiderman.
Evet, çok korkuyorum. Nasıl gelsin?
Geliyormuş Spiderman. Aa Züleyha kapı çalıyor. Spiderman mi geldi? Aa hemen kapıyı açalım.
Evet, bence gel.
Hemen kapıyı açalım.
Anne hemen gelmiş.
Kapıyı aç bakayım, Spiderman geldi mi?
Teyze burada yok ki.
Yok mu? Aa gelmedi mi yoksa?
Anne. Teyze.
Kapıyı kapat Züleyha, tam birileri içeri girer sonra.
Teyze bence orada ip ile orada içeri girmiş ol.
Aa evet, Spiderman'in ipi var, o pencereden de girebilir. Hadi gel odaya bakalım birlikte. Gel, İnşallah gelmiştir eve ya.
Buradaymış.
Evet arkadaşlar, Spiderman gelmiş ve hiç yerinde durmuyor. Nasıl onunla konuşabileceğiz?
Böyle böyle dans et.
Evet, nasıl da dans ediyor. Spiderman bize yardım etmen gerekiyor. Bir dans etmeyi bırak da bize yardım et, bizi dinle.
Evet.
Çantamızı, anahtarımızı, montumuzu getirmen gerekiyor. Hırsız çaldı.
Çabuk hırsızlar.
Evet evet duydum zaten, hemen geldim şimdi, onu hemen kurtarıp getireceğim size.
Ah.
Baktım buralarda hiçbir yerde yok. Şimdi onu hemen dans ede ede bulup getireceğim size.
Ay Spiderman, çok
Tamam.
Geçen gün Züleyha'nın çantasını da kurtardım.
mutlu oldum. Evet, onun için zaten hemen sana ulaşmak istedik. Ancak senin bizi kurtarabileceğini düşündük.
Evet evet şimdi hemen siz kapıyı kapatın, ben onu bulup getiriyorum.
Ah, tamam o zaman Züleyha.
Tamam mı?
Hadi gel Züleyha çıkalım.
Evet evet.
Hadi gel. Gel. Gel Züleyha oturalım, Spiderman'i bekleyelim ya.
Hadi gel oturalım.
İnşallah eşyalarımızı hemen bulup da getirir ya arkadaşlar.
İnşallah.
Bulamasa ne yapacağız ki Züleyha? Ay hiç de aramadı, hiç de gelmedi. Acaba bulamadı mı Züleyha?
Bence bulamadım.
Ya öyleyse ya. Ah Züleyha telefon çalıyor. Telefonu getir. Spiderman mi arıyor bakalım hadi.
Spiderman.
Öyle mi? Ah. Dur açalım hemen arkadaşlar. Alo. Spiderman. Buldun mu bizim eşyalarımızı? Ne? Bulamadın mı? Nasıl ama ya? Senin bulman gerekiyordu. Sen bulurdun normalde Spiderman. Biz ne yapacağız şimdi?
Aa, şaka mı yaptın? Züleyha şaka yapmış. Bulmuş eşyaları odadaymış. Aa, tamam biz hemen gidiyoruz almaya.
Evet.
Hadi gel. Tamam, çok teşekkür ediyoruz. Aa, hadi getir çantamı falan, git odaya bak çabuk bakalım.
Teyze buradaymış.
Getir bakayım Züleyha. Aa, gerçekten getirmiş. Arkadaşlar gerçekten bulup getirmiş Züleyha. Getirmiş gerçekten. O zaman biz artık dışarı çıkabiliriz.
Arkadaşlar yeni videomuzda görüşeceğiz.
Evet ama biz dışarı çıkacağız şimdi Züleyha'yla. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Videolarımızı beğenmeyi de unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Bye bye. Burada birisini gördüm sanki geçtim. Hı. Sanki ya. Aa dede bir canavar geldi, hemen anneme söylemem gerekiyor. Aa bana baymıyor ki kesin beni yakalıyor, hemen anneme söylemem gerekiyor. Anne anne anne. Anne anne. Anne.
Ne oldu Züleyha, ne oldu?
Anne. Anne orada ben uzanıyordum.
Uzanıyordum, ne oldu?
Şöyle uyuyordum, bir şöyle açtım ve baktım birisi geçti, mavi bir şey gördüm ama canavar kocamandı.
Ne oldu Züleyha, beni korkuttun. Gerçekten mi Züleyha, doğru mu söylüyorsun?
Evet, kulakları da şöyle vardı.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Neredeydi Züleyha?
Anne kapının önündeydi.
Aa, hemen bir bakalım kapının önüne Züleyha, bekle bir yavaşça çıkalım, dur bir. Bakalım, gel gel Züleyha, gizli gizli bakalım. Orada mı acaba? Dur bakalım Züleyha, burada kimse yok.
Anne.
Aa,
Anne hem orada gelirken bay bay yapıyordu bana.
Züleyha bay bay falan yapmıyor şu an, burada hiç kimse yok. Siz görebiliyor musunuz arkadaşlar? Biz bir şey göremiyoruz şu an.
Ben de göremiyorum.
Gel bakalım mı Züleyha? Gel bir çıkalım buradan, gel bakalım.
Evet.
Gel gel Züleyha, bir etrafa güzelce bir kontrol edelim. Bir şey var mı yok mu?
Anne ben arkamdaki.
Bakmalıyız hemen, gel bir şu arkaya falan bakalım. Ama sen dedin çok büyük değil mi?
Evet.
Bir gel bir kapının oraya bakalım Züleyha, acaba orada bir şey var mı?
Anne, anne, belki anne.
Ne oldu Züleyha? Hey, Züleyha. Züleyha lambalar gitti. Züleyha odaya kaç. Züleyha odanın ışığı yanıyor ama.
Anne kalk.
Züleyha buranın ışığı yanıyor.
Evet. Anne.
Züleyha biz kapatmadık. Ne oldu Züleyha, hala kapalı, sadece oranın lambası gitti. Kesin orada garip şeyler.
Anne.
Züleyha. Züleyha ışık kapanıp açılıyor. Garip şeyler oluyor Züleyha.
Gerçekten.
Gerçekten çok garip şeyler oluyor. Ben korkmaya başladım. Acaba gerçekten doğru mu söylüyorsun? Dev bir canavar mı var evimizde? Züleyha sesi duydun mu?
Buradan.
Züleyha. Aa. Işık açıldı şimdi.
Geç.
Züleyha çok garip şeyler oluyor. Gel şuraya saklanalım. Gel koltuğun arkasına saklan. Arkadaşlar kesin evimizde şu an bir canavar var.
Anne sen de gel.
Züleyha beraber saklanacağız zaten. O beni de alır yoksa. Acaba evimizde gerçekten dev bir canavar mı var arkadaşlar? Ben bir şey görmedim. Siz gördüyseniz yorumlara yazın. Aa! Züleyha ışık. Işığı da gitti. Eyvah. Flaş açıldı arkadaşlar. Allah'tan ki açıldı değil mi Züleyha? Gel şu koltuğun arkasına saklanalım Züleyha. Eğer buraya gelirse görürüz onu değil mi? Arkadaşlar biz buraya saklanıyoruz.
Şurada bir şey.
İnşallah burada bize bir şey yapmaz.
Anne, anne, anne buradaki perde birazcık kendine.
Hayır Züleyha, Allah'tan bunun flaşı açıldı da önümüzü görebiliyoruz değil mi Züleyha? Şimdi buraya saklanacağız. Eğer buraya gelirse biz buradan çıkamayız ki Züleyha. Gel şu koltuğun arkasına saklanalım bari, orada dış kapının balkonu var. Oradan çıkabiliriz değil mi? Gel. Aa! Züleyha açıldı. Ay Züleyha ne oluyor? Eyvah. Züleyha koş. Züleyha buraya koş.
Anne, evet.
Züleyha çok garip şeyler oluyor arkadaşlar. Biz çok kork. Gitti yine. Aa, şu an ışıklar yok arkadaşlar. Sadece flaşımız açık. Züleyha sen oraya saklan, ben bir etrafı...
Anne ben de geleceğim.
Sen de mi geleceksin? Tamam gel bir bakalım o zaman.
Korkuyorum.
Şu an ışıklar kapalı arkadaşlar. Önümüzü zar zor görüyoruz.
Anne tek tek orası.
Kontrol edelim Züleyha gel. Allah'tan flaş açılıyor değil mi Züleyha?
Evet.
Önümüzü... Züleyha. Züleyha ben çok korkuyorum gerçekten, biliyor musun, bir fikrim var. Gel şu perdenin arkasına saklanalım. Bakalım dev canavar buraya gelecek mi gelmeyecek mi?
Anne bir fikrim var. Burada bir tane oyuncak seçelim, korkunç olan bir şeyler varsa onu.
Züleyha eğer dev bir canavar varsa oyuncaktan korkmaz ki o.
Anne ama başka bir şeyler.
Züleyha bence en iyi fikir saklanmak ve onu beklemek. Değil mi? Gel şuraya saklanalım arkadaşlar, sizce de doğru söylemiyor muyum?
Anne ben bir kadınım.
Hadi gel şuraya, şu perdenin arkasına saklanıyoruz arkadaşlar. Bakalım gelecek mi gerçekten gelmeyecek mi? Evet biz saklandık arkadaşlar, şu an sadece böyle görünüyor. Şimdi bekliyoruz burada arkadaşlar. Işıklar daha kapanmadı. Işıklarımız açık. Bakalım dev canavar buraya gelecek mi gelmeyecek mi? Ya da ışınlanıyor mu? Belki ışınlanıyor her yere değil mi Züleyha? Şimdi sessizce bekleyelim arkadaşlar. Bakalım.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bekliyoruz, daha gelen giden yok gerçekten. Aradan kaç saat geçti bilemem ama biz daha buradayız, gelen giden yok gerçekten.
Arkadaşlar abone olun da buradan kurtaralım.
Evet arkadaşlar kanalımıza mutlaka abone olun. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi Züleyha?
Anne, anne, anne.
Ne oldu Züleyha?
Bir bak bundan korkuyorum. Bu belki gerçek gibi, gerçek gibi ya.
Hayır Züleyha öyle şey olmaz.
Bunda elektrik çeker ya.
Yok yok Züleyha hayır, gel bakalım.
Ondan korkarım.
Ya gelen giden yok gerçekten. Aa, ne zaman biz çıkalım mı, ne yapalım buradan arkadaşlar? Biz buraya kapattık kendimizi ama gelen giden yok gerçekten.
Anne ben.
Çıkalım mı? Gel bakalım, çıkalım Züleyha.
Anne annem.
Şu an ışıklar da kapanmıyor artık arkadaşlar. Gel bak.
Annem.
Aa! Züleyha.
Anne.
Züleyha bir şey oldu orada.
Anne.
Züleyha.
Anne.
<laughs> Züleyha.
Oraya, anne oraya nereye yastık geldi ya?
Züleyha biri kapıya bir şey attı.
Ya yastık oraya nerede geldi anne?
Züleyha kapımız da kapandı. Gel bir kapıyı açalım, bir bakalım oraya. Gel bir arkadaşlar, biz şimdi oraya bakacağız. Bakalım orada bir şey var mı yok mu?
Yastık var.
Yastık var Züleyha, gerçekten yastık var. Arkadaşlar Züleyha bir şey var mı? Bir şey yok değil mi?
Geldi.
Gel bir bakalım, gel gel.
Anne bir fikrim ama helli bir maskesini korktu.
Züleyha o maske, eğer dev bir canavar varsa o maskeden asla korkmaz, biliyor musun? Gel bence yerimize saklanalım.
Anne o.
O bizi gördü ya, bu yastığı attı bize. Gel bir saklanalım. Kapıyı da açık bırakalım. Bakalım geliyor mu gelmiyor mu? Şu yastığı da şöyle koyacağız kapının önüne. Görmesin değil mi Züleyha? Koy şöyle.
Anne ben ama korkuyorum.
Gel şuraya. Gel biz bu sefer de oraya saklanalım. Olur mu Züleyha? Gel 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 arkadaşlar, biz buraya saklanacağız.
Anne bu. Anne bu kalsın bizi korur.
Bakalım gelen giden olur mu? Evet evet gel gel. Gel Züleyha. Ay arkadaşlar çok korkuyoruz, bakalım ne olacak, dev canavar gelecek mi gelmeyecek mi?
Anne gelsene.
Tamam bekliyorum Züleyha, geldim işte, bekle bir. Evet arkadaşlar şu an ben de görünmüyorum, Züleyha da görünmüyor. Perdenin arkasında saklanıyoruz. Züleyha saklan saklan, görünme. Dur bakalım. Züleyha gelen giden yok da. Ne yapalım? <gasps> Züleyha! Züleyha gelmiş. Züleyha bay bay yapıyor etrafa. Züleyha orada bize bakıyor. Bence biz ne yapalım biliyor musun? Bu balkon kapısından kaçalım. O yoksa bizi yakalar. Bak sen Züleyha, dev canavar bize bay bay yapıyor. Gözleri kocaman. Arkadaşlar bakar mısınız?
Anne ben kameradan bakayım.
Şu an buradan sıkışıp kaldık, çıkamıyoruz.
Kameradan bakmak.
Züleyha gel çıkalım Züleyha buradan. Züleyha orada bize bakıyor. Bence biz ne yapalım biliyor musun? Bu balkon kapısından kaçalım. O yoksa bizi yakalar. Bak sen Züleyha, dev canavar bize bay bay yapıyor. Gözleri kocaman. Arkadaşlar bakar mısınız?
Anne ben kameradan bakayım.
Şu an buradan sıkışıp kaldık, çıkamıyoruz.
Kameradan bakmak.
Züleyha gel çıkalım Züleyha buradan. Şimdi çıkalım Züleyha. Ama flaş açıldı arkadaşlar, gel.
Anne benim uykum geldi.
Züleyha gel. Evet evet buradan çıkalım gidelim.
Anne uykum geldi.
Züleyha çıkalım arkadaşlar, biz gidiyoruz. Mutlaka kanalımıza abone olun.
Anne çok soğuk.
Dışarısı çok soğuk, dışarı çıkıyoruz biz. Mutlaka kanalımıza abone olun ki bu canavar evimizden gitsin. Biz de evimize gelelim değil mi Züleyha? Hadi gidelim, hadi hadi gel.